Başlamadan önce bütün işçi ve emekçilerin bayramı kutlu olsun.
Evet, kanalıma öncelikle hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün birincisi çok beğendiğim, diğeri de bir o kadar beğenmediğim iki oyundan bahsedeceğim. Araya bir tane de bonus sıkıştırmış olabilirim. O zaman şimdi hemen ilk oyunumuza hızlıca sizi bekletmeden geçiyorum. İlk bahsedeceğim oyun E A Games çatısı altında çok güzel grafiklerle bir tutku projesi olarak piyasaya çıkmış olan Tales of Kenzera Zau. Grafik ve hikaye anlamında oyun gerçekten beni çok etkiledi ama bölüm tasarımları olsun, karakter hareketleri olsun ve oynanış çeşitliliği olsun kesinlikle oyun sınıfta kaldı. Çok daha iyi oynanışa sahip mobil oyun sayabilirim, bak ciddiyim. Yani gerçekten çok daha iyi oynanışı olan mobil oyun oynadım abi. Bu türde bir oyunda hoplamada, zıplamada ve böyle savaşlarda akıcılık olmazsa olmaz. Ama bu oyunda maalesef ki o akıcılık yok. Bölüm tasarımı konusunda da gerçekten oyun hiç başarılı değil. Ne bulmacalarını çözdüğünüzde o başarmışlık hissi oluyor, ne de bir parkuru tamamladığınızda. Bir de tam oyuna böyle adapte oluyorsunuz. Akacaksınız böyle oyunda abi, olur olmadık yerlerde oyun size diyalog veriyor. Diyalog dediysem bu arada hani böyle sizin seçtiğiniz falan bir şey değil. Hani hikaye bir etki değil, öyle bir şey değil. Karakterinizle ölüm tanrısı arasındaki konuşmalardan bahsediyorum.
Lion. Maybe you are right. Fine. I will heal.
Bak, oyunda hiç mi iyi mekanik yok? Hayır, tabii ki var ama bu mekaniklerde akıcılık yok. Mesela iki şekilde düşmanlarla savaşabiliyoruz. Bunlardan birincisi ay maskesini takıyoruz. Daha çok uzaktan hasar vermeye yönelik saldırılar. Diğeri de güneş maskesini takarak yakın dövüşte düşmanı zıplatarak yaptığımız saldırılar. Bunlarla güzel kombolar da çıkartabiliyorsunuz ama işte abi hep bir duraksama oluyor. Yani o akıcılık dediğim olay, akıcılık dediğim olay maalesef ki burada yok. Oyunda ilerledikçe çok fazla olmasa da yeni yetenekler de açıyorsunuz ama bunlar da daha çok parkur ve bulmacalarda işinize yarıyor. Bunların keyfi de hem bölüm tasarımlarının birbirine çok benzemesi, hem kamera açısının yanlış kullanılması, bazı yerlerde çünkü zemini göremiyorsun, hem de kontrollerin dengesizliğinden elinizden kayıp gidiyor. Ama bu oyunun bir tarafı var ki bak işte oraya kötü kesinlikle diyemem, hikayesi. Babasını kaybetmiş bir çocuk olarak başlıyoruz oyuna. İlk ana karakterimiz bu çocuk ve babası bu çocuğa bir kitap bırakmış. O kitapta babasını kurtarmaya çalışan Şaman Zau'nun hikayesi. Diğer ana karakterimiz de Zau. Oyunun yapımcısı babasını kaybetmesinden sonra babasının anısına bu oyunu yapmış diye biliyorum. Hani buna saygım sonsuz ama hocam kusura bakma da hikaye dışında oyun hiç olmamış ya. Hani hikaye anlatımı da kötü. Sadece oyunun başında böyle ilk ana karakterimiz olan Zuberi'nin annesiyle olan konuşması içimi bir sızlatmadı değil. Dedim güzel bir oyuna başlıyoruz galiba ama maalesef ki oyunu bitirdiğimde eşteyle kalktım oyunun başından. Oyunu burada ne kadar gömsem de bu arada sonuç olarak gerçekten uğraşılıp yapıldığı belli. Ama işte Metroidvania türünde bu oynanış olmuyor. Oyun merak edenler varsa PlayStation Plus sahipleri ücretsiz olarak indirip deneyebilirler. Steam'de de yirmi dolar gibi biraz yüksek gördüğüm bir fiyatı var. Epic Games'te de farklı değil. altı yüz T L gibi bir fiyatı var. Değer mi değmez mi orası biraz tartışılır. Türün sevdalısı değilseniz iyice araştırıp öyle alın. Çünkü oyun toplamda dokuz saat civarı sürüyor. Ben dokuz saatte bitirdim oyunu. Steam'de zaten iade süresi iki saat. E, bu oyunu anlama, hani ulan oluyor mu, olacak mı, ne olacak derken zaten iki saat geçiyor. İade süreniz de elinizden gidebilir. Ha, Bu türü seviyorsanız bak Metroidvania türünü, o zaman bu oyuna gerçekten şans verin. Çünkü oyun ortalama bir oyun. Hani ben ne kadar gömsem de bu türün sevdalıları bu oyunu gerçekten sevecekler. Şimdi ben bu oyuna böyle yorum yaptım diye linçleri düşünebiliyorum da abo. Bak şöyle yapalım. Bu oyunu beğenenler, oynayıp bu oyunu beğenenler yorumlarda bana oyunun neyini beğendiklerini söylesinler, neyini beğendiğini söylesinler ki en azından ben de gözümden kaçmış, benim fark edemediğim bir detay varsa onu görmüş olurum. Belki tekrar oynar, yeniden bir videosunu çekerim. Benim gibi oynayıp yine oyunu beğenmeyenler varsa onlar da yorumda neyi beğenmediklerini söylesinler. En azından bu videoda anlatmayı unuttuğum bir şey varsa veya yine oynarken gözümden kaçan bir şey varsa ben de onu görmüş olurum. Derim ki ha bak bir de bu vardı, bir de derim bu vardı. Nasıl fikir alışverişi? Brainstorm, yani beyin fırtınası. Ya İngilizcem de akıyor ha. Evet, Tales of Kenzera Zau böyleydi. Şimdi geçelim ufak bir bonus oyunumuza. Hala ikinci ve çok beğendiğim oyuna gelmedim. Gerçi başlıktan oyunu gördünüz muhtemelen ama olsun. Önce ikinci oyunumuza geçiyoruz. Bonus oyunumuza. Bonus oyunumuz Lake. Şimdi Lake'ten böyle çok ufak, çok üstün körü bahsedeceğim. Bu oyuna yeni başladım. Tam çıtır çerez bir oyun. Günün stresini atmak için giriyorum oyuna. Kafamı yormadan hikaye ve atmosfere dalıp gidiyorum. Oyunda yirmi iki yıl önce okumak için doğup büyüdüğü kasabayı terk eden Meredith ablamızı kontrol ediyoruz. Meredith ablamız işçi bayramı için tatile çıkmak isteyen anne ve babasının ricası üstüne iki haftalığına kasabaya babasının işi olan yani postacılığı yapmaya geliyor. Kasaba o kadar huzur verici bir atmosfere sahip ki gerçekten oynarken böyle rahatlıyorsunuz. Her bıraktığınız postada olmasa da bazı paket ve postalarda farklı farklı hikayelere de dalıyorsunuz. Bu hikayelerin tek kötü yanı hepsi çok yüzeysel işlenmiş. Yani ne olup bittiğini anlamadan daha o hikayeyi bitirmiş oluyorsunuz. Yaptığınız seçimler, verdiğiniz kararlar hikayelerin hepsini etkiliyor. Ya hikayenin içinde değiştirebiliyorsunuz, ya hikayeyi hiç kabul etmeyebiliyorsunuz ya da hikayeyi baştan sona oyunun bize çizdiği senaryoda oynayabiliyorsunuz. Bir de bu oyunu da ben PlayStation Plus'tan oynadım. Yani PlayStation beşten oynuyorum. Maalesef ki F P S droplar ve kaplamaların geç yüklenmesi gibi sorunlarla karşılaştım. Bir de yapay zeka bu oyunda da yok. Arabayı geliyorsun, yolun ortasına park ediyorsun. Trafik sıkışıyor. Korna morna zaten geçtim onları. Hani Amerika'da korna çalınmıyor ama. Zaten geçtim onları. Arabayı hareket ettirdikten sonra da trafik aynı şekilde kalıyor. Arkaya gelen arabalar oluyor. Onlar da hareket etmiyor. Yani siz bir trafiğe tek başınıza neden olabiliyorsunuz. Ne arabalar sizi solluyor ne de siz gittikten sonra yoluna devam ediyor. Laps diye kalıyor orada. Ama bunların dışında herhangi bir sorun görmedim. Oyunda bazı filmlere de gönderme var. Oyun bin dokuz yüz seksen altı yılında geçiyor ve o dönemin popüler filmlerine çok güzel göndermeler yapılmış. Mesela Elm Sokağı'ndaki Kabus veya Jaws bunlara verebileceğim güzel örnekler. Yani keyifli göndermeler var. Bunlar beni mutlu etti. Çünkü bu filmlerin çoğu benim gerçekten çok sevdiğim filmler. Zaten çoğu da kült filmler aynı zamanda. Oyunun Türkçe dil desteği seçeneği olması da oyunu ekstra güzel yapan özelliklerden biri. Tabi dediğim gibi bak başında söylediğim gibi oyunu henüz bitirmediğim için ileride sıkar sıkmaz bir şey diyemem. Ama oynadığım dört beş saatlik sürede oyun beni gerçekten dinlendirdi. Merak edenler PlayStation Plus'tan ücretsiz olarak indirip oynayabilirler. Ve evet, şimdi geçiyoruz Asıl oyunumuza. Asıl beğendiğim, asıl beni içine çeken o güzel oyuna. Dave the Diver. Bak ben böyle saçma bir oyun daha önce çok nadir denk geldim. Oyun bana başından kalkmadan her akşam en az dört beş saat oynattırdı kendini. Bak bunu net olarak söyleyebilirim. Bu oyunun neden bu kadar iyi olduğunu ve beni içine nasıl bu kadar çektiğini oyunu bitirdiğimde anladım. Oyunun sonuna kadar bana hep bir şeyler veriyor. Bak her zaman. Oyun sonuna kadar sana oyun bir şeyleri yüklüyor, bir mekaniği yüklüyor ve hep kendini taze tutmayı çok güzel bir şekilde başarıyor. Şöyle anlatmam gerekirse ben deniz, kum, güneş takılırken telefonum çalıyor ve arayan Kobra. Sushi ısmarlayacağım vaadiyle mis gibi tatilimizden bizi çağırıyor yanına. Sushi'ye hayır diyemeyen Dave, yani biz hemen atlıyoruz uçağa ve Kobra'nın yanına gidiyoruz. Tabii bizim dalgıçlık zaafımızdan yararlanan Kobra bizi ilk başta büyük mavi delik dediği ve oyunda dalış yaptığımız yere götürüyor. Dal bak bakalım diyor, ben orada mıyım diyerek bizim böyle suya dalmamızı sağlıyor ve işte oyun burada başlıyor diyorsun ama başlıyor mu acaba? Farklı balık türleri çok güzel bir tasarım ve göz alıcı atmosfer eşliğinde su altında biraz vakit geçirdikten sonra tekrar çıkıyoruz tekneye. Hadi diyor şimdi sushi zamanı. Hemen bizi Bancho adlı siyahi ve isyankar sushici abimizin yanına götürüyor. İşletmede olaylar biraz karışıyor. Buraları anlatmayacağım çünkü spoiler olsun istemiyorum. Yani çok fazla spoiler vermek istemiyorum. Ama oyunun nasıl orada başladığını anlıyorsunuz. Hem Bancho'ya yardım etmek hem de denizin derinliklerini keşfetmek için kolları sıvıyoruz. Zıpkınımızla birlikte ilk balık avımızı gerçekleştirdikten sonra oyun bize yan karakterler eşliğinde hem mini görevler hem güzel ve birbirinden farklı hikayeler sunuyor. Daha sonra su altında çeşitliliği az olsa da kullanabileceğimiz farklı silahlar, yine kullanabileceğimiz farklı ekipmanlar bularak mekaniklerin üstüne yeni mekanikler ekleniyor. Su altının tehlikeli yanlarını da derinlere daldıkça öğreniyoruz. Derinlere dalmak için de ekipman geliştirmeleri yapmamız gerekiyor. İşte bu da bize yine ve yeniden farklı bir mekanik sunuyor. Daha sonra tehlikeli köpek balıkları, farklı türde bize saldıran balıklar, size saldırmasa da dokununca zehirleyen veya elektrik çarpan balıklar derken ufaktan sizi challenge yapmaya da zorluyor oyun. Zorluyor dediysem istersen hiç bulaşmadan yanından hızlıca yüzüp kaçabilirsin ama abi genlerimiz, yani bizim mücadeleci genlerimiz bu challenge'lara engel olamıyor. Bir tanesinden kaç, iki tanesinden kaç, üçüncüsünden lan yer misin yemez misin? Yer mi lan Anadolu çocuğu? Laps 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 zıpkınımız silahımızla ne bulduysak hepsini avlıyoruz. Daha da ilerlediğimizde bizi güzel tasarlanmış boss fight'lar bekliyor. İşte bunlardan kaçamıyorsunuz ama bilginize. Bak yine yeni bir mekanik verdi oyun. Gerçekten de oyunda daha burada saymayı unuttum. Bir ton yeni mekanik geliyor bu süreçlere kadar bile. Oyunun sonuna kadar bize verilmeye devam ediyor hepsi. Bir de bunun zamanlarını o kadar güzel ayarlamışlar ki karmaşa ve kaos olmadan bunları size böyle sindire sindire veriyor oyun. Gece dalışları da bu arada var oyunda, onlar da ekstra bir mekanik. Oraya da girmeyeceğim ama gece dalışları gerçekten çok tehlikeli, bilginiz olsun. İlginç hikayesi de eklenince oyun her adımda biraz daha sizi kendine çekip merak ettirmeyi çok güzel bir şekilde beceriyor. Hikayeyi burada anlatmayacağım, dediğim gibi spoiler vermek istemiyorum ama bilenler ne demek istediğimi çok iyi anlayacaklar. Sadece su altı tahmin ettiğiniz kadar masum ve yalnız değil efendim. Bilginiz olsun artık ne anlarsanız. Tabii benim bu oyun hakkında şimdi konuşmamın sebebi oyunu ilk çıktığında altı yüz T L gibi bir fiyatının olmasıydı. Ne kadar çok oynamak istesem de o parayı vermek böyle hep gözümde büyüdü ama keşke baştan verseydim diyorum şimdi. Gerçi PlayStation Plus sayesinde ben bu oyunu da ücretsiz oynadım ve PlayStation Plus sahibi olanların da oynamasını bak şiddetle tavsiye ediyorum. Ama malum oyun geçen sene zaten adından çokça bahsettirdiği için biraz geç kalmıştık. Beni üzüyor be. Şimdi bu indie oyunun yaptıklarına bakınca büyük firmalara ekstra sinirleniyorum. Ulan her sene aynı oyunu, aynı mekanikleri, hikayeyi ufaktan böyle değiştirip haritayı büyütüp ama içinde de çok fazla dokunuşlar yaparak değil, yani böyle çok küçük dokunuşlar yaparak bize sunan o firmalara sesleniyorum. Hani yapay zekası ne yapay mı diyen o firma var ya malum. Ulan bunu yapmak bu kadar mı zor? Bak Prince of Persia ile kendine göre çok farklı bir iş denedin. Nasıl güzel geri dönüşler aldın. Devam et lan işte böyle. Yine büyük markaların oyunları bak. Yine büyük markaların oyunlarını yap. Ben onları yapma demiyorum sana ama en azından bu tarz farklı şeyler de dene. Oğlum senin paran bitmez lan, gözünü seveyim. Yani oyun dünyasının devlerindensin. Hani akla gelen ilk üç firma, ulan bir tanesi sensin be Ubisoft. Neyse bak geriliyorum ben bunları konuşunca geriliyorum. Yine gerildim. Neyse konu daha da fazla dağılmadan Dave the Diver gerçekten son zamanlarda oynadığım en iyi oyunlar arasına kendine has hikayesi ve mekanikleriyle adını yazdırmayı başardı. Bu oyunu benim ile aynı tereddütle oynayamayan veya ulan alınır mı acaba diye düşünen varsa hocam alın, pişman olmayacaksınız cidden. Ama aldın, oyunu beğenmedin, sonra gelip benden parasını isteme, vermem. Neyse bir iyi, bir kötü, bir de bonus oyundan bahsettiğimize göre e, buraya kadar da geldin. Ne yapacaksın? Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmazsan bana çok güzel destek vermiş olursun. Aynı zamanda sizin de incelememi istediğiniz veya önerdiğiniz oyunları yorumlarda belirtirseniz bunlara da bir bakarım. Videosunu çekeyim mi çekmeyeyim mi kendi kafamda bir düşünür kurar ve birlikte yine bu videoların hayata geçmesini sağlarız. Bu arada yorumların hepsine cevap veriyorum. Hani bunu hiç söylemedim ama attığınız her yoruma cevap veriyorum. Bilginiz olsun. Bir de kanalda yakında çok farklı içerikler olacak. Hani sadece oyundan değil, her türlü keyif aldığım her türlü şeyden yürümek istiyorum. O yüzden zaten videolar bu kadar gecikti. Biraz video topladım. Gezelim görelimler mi olsun vesaire artık. Bunun da spoilerını daha fazla vermeyeyim. Onlar da yakında gelecek. O yüzden dediğim gibi abone olup çanı açarsan o videolardan da bildirimler alabilirsin. O zaman şimdilik herkese iyi oyunlar.